Bu takipçim Emirhan'ın kadrosu. Ben de bu kadroyu 30 gün boyunca oynayarak şu anki halinden çok daha iyi bir hale getirmeye çalışacağım. Emirhan'ı çok rastgele bir şekilde seçtim. Bana askere gideceğini ve bir ay boyunca oynayamayacağını söylemişti. İlk başta çok emin olmasam da sonra kabul ettim. Ve şimdi bugün bu kadronun 30 gün boyunca ne kadar geliştiğini göreceksiniz. O zaman şimdi arkanıza yaslanın ve kadro 30 gün boyunca ne kadar gelişmiş hep birlikte görelim. Takipçim Emirhan'ın kadrosu. Güzel bir kadro yani. Şu an için güzel bir kadro ama bir ay sonra geldiğinde bu kadro her ne kadar şu an iyi olsa da o zaman için geri kalmış olacak. 4 hafta boyunca VL'sini atamayabilirim aslında ama kadro kurma görevlerini yapsam bile kadrosunun gelişeceğine şüphe yok ve gitmeden bana ufak bir sürpriz bırakmış. Max 86 temel kahraman paketi. Walkout. Stoper King. Yes! King de geldi. Çok iyi başladık. Oo, bu arada Galatasaray antrenman üstü yalnız çok çok iyi oldu. 300K'ya gidiyor. İlk açtığım paketin 300K olması Hero'nun. Gel abi gel. Abi kaçıncı golü yedim Ronaldo'dan ya? İnanamıyorum, ben bu heriflerle nasıl baş edeceğim? Herifte Ronaldo var, Ibra var. Sen de FIFA oynarken böyle oluyor musun? Eğer öyleyse çözüm basit. U7BUY sitesinden hızlı ve güvenilir coinlerini alıyorsun. Alışverişin sonunda da bu kodu kullanarak %8 indirim alabilirsin. Sitenin 7/24 destek hattı da her zaman yanında. Açıklama kısmını ziyaret edebilirsin. Emirhan'ın kadrosu ilk baktığım zaman kadrosu bayağı bir iyiydi. Yani ortalamanın da üstündeydi bence bana bıraktığında. Aynı zamanda transfer listede de bayağı bir yatırımın olduğunu söyleyebilirim. Yani bir aylık askere gitme sürecinde bu kartları burada tutuyordu. Birileri bir ay sonrasının hesaplamasını yapmış bile. Division 4'te bir de çok kötü de değil. İyi bir Division. Of, büyük paket açılımı. Evet, Emirhan askerde şu an. Video şu ana kadar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Mobilden izleyen arkadaşlar hype tuşuna basarsanız yorumları kaydırıp çok sevinirim. Bu paketi ona armağan ediyorum. Bir ay sonra görecek. Ve sürpriz var mı? Oğlum bu ne lan? Geldi. 83. 87 McAllister. Güzel. Oo. Balde emin değilim satabilir olup olmadığını. O riski almak istemedim. Hoppa. Abi ilk ama değişik değişik. 83 Rashford geldi. Para etmiyordur artık. Oha lan, Rashford para ediyormuş. Şaka gibi. Rivals ödülleri gerçekten çok kötü. Düşük division'larda oynadığınızda iyi ödül almak zor oluyor. Yüksek division'larda da maçların kendisi zor oluyor. O yüzden Rivals'ları oynuyordum ama çok da tatmin ettiği söylenemezdi ödül bakımından. Şimdi Arda Güler'in kadro kurma görevini yaptım. Yapalım dursun. İleriye dönük geldiği zaman işine yarayabilir. O yüzden yapacağım. Emirhan'ın ilk VL'sini oynayacaktım ve kadrosu bu şekildeydi. Paketten çıkarmış olduğum Ledley King. Forvet arkasında Iniesta'yı görüyorsunuz. Ön sipariş ikonu. Salma o zaman çok pahalı. Kunde, Karşuay ve aynı zamanda Dolan var. Yani kadrosu genel olarak iyiydi. Ve ben de bu kadroyla VL'ye girdim. Neuer, Hanko. Yani bunu yenmemiz lazım. Yakın direğe. Bravo sana. Hadi. O herif iyi ha ilk maça göre. No, çok boş kaldı.
Vur. Yes, 45 artı. Yakın direğe vur. Kaleci oynatmamasına rağmen. Çok güzel gol. Bu herif ilk maç için bayağı iyi ya. Ya bu matchmaking çok garip ya. Of, yendik de yani ilk maçtan böyle bir herif gelir mi ya? Yakın direğe vur. Ya şu adamla 2-1 geriye düştük. İnanamıyorum ya. Yani böyle bir adama yenilmek ikinci maçta. Yani ne kadar koyduğunu anlatamam size. Savunmada switch yapmayan. Gerçekten çok üzüldüm yani. Vaktime yazık. Hadi Bellingham. Yes. Iniesta ile atmam lazım. Birazcık daha az basacağım. Görmedim kadroyu da meta olacağı belli ya. Vur. Bravo sana. Çapraza. Bravo sana. Kick-offlandım bebeğim. Iniesta. Yok ettim. Güzeldi. 45 artı ama quit. Kadro iyi değil. Adam iyi herhalde. Abi Çerkine ya. Çerki'den. Abi yine Çerki. İnanamıyorum ya. Hadi. Yaya Toure. Kiralık Yaya Toure. Hadi. Pepe. Lan Pepe'de plase var mı? Kötü kadro. Hile mi lan bu? Ya şu top nasıl önünde kalabiliyor ya? Hadi. Kazanırsak 12.
Çıkalım ya. Paketleri açalım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Daha bir VL daha atacağım çünkü bundan sonra. Güzel. Kaleci. Duble mi? Duble değil. Yapacak bir şey yok. En azından walkout geldi. Buna da şükür. Maksimum 87 olması kötü olmuş. Şu paketi açalım. Bu walkout değil. Şeyli kadın. Son paketlerimiz walkout. Fransa kim bu? Adamı unuttum. Aa, Kunde! Ama satılamaz. Arkası var mı? Arkası var. Lan görmedim arkada kim vardı. Oğlum ikisi de bizde var bunların. Abi bu kartların ikisi de bizde var. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Harbi inanamıyorum. Abi dalga geçer gibi. Ulan iyi kart ikisi de evet. Ama ikisi de bizim kadroda var. Ve ikisi de satılamaz. Real Madrid. Rüdiger. Kurtağı 89 mu? Ya Rüdiger ya da onlardan biri olacak. Vini olamıyor zaten. Ve kadın mı? Yine Bellingham. Ulan ne Bellingham'mış lan bu hesapta? Ana kaç tane Bellingham açtık bu hesapta? 2 Volka kaç? 11-4 VL'nin daha kötüsü vardı ki o da hem Bellingham hem de Kounde'nin gelmesi, ikisi de satılamazdı ve bizim takımdakiler de satılamazdı. Bu hesapta ilk haftam bu şekildeydi ama 3. haftanın sonunda çıkaracağım kart her şeyi değiştirdi. Şimdi o zaman ikinci haftaya geçelim. Emirhan askerdi ama oynamış geçen sene, benim haberim yok. Oha, güzel paket açılımı. Gridisini aldık. Darkside'a geçtik bebeğim. Kiralık temel ikon. Tava. Güzel. Walkout'la başladık. Yok yahu, Santrafor, Haaland. Osimhen arkası var mı? Arkası yok. Çalhanoğlu ya da Lautaro Martinez. Veya Bastoni. İyi, iki tane 86 iyidir. Oğlum senin kulüp ne kadar doluymuş. Oo. O inform. Alman. İyi ki gidiyor. Evet, gönderiyorum. İlk hero paketini bizzat ben açacağım. Ve ilk ikon geldi. Santrafor. Oo, Doumbia. Sende bir şans var ama neyse. 85 Doumbia. Vay be, bu hesap akıyor ya. 200k olmuştur Doumbia. Düşmüş mü? Oo, 3. Ya çok iyi mi? Çok iyi bir kart değil. Ama Hero'dan gelebilecek iyilerden biri. O yüzden win yani. Yüksek ihtimal beğenmeyeceğiz de bunu bak. Ben demedi deme bak. Burayı yazıyorum. Biz kesin bunu beğenmeyeceğiz bak. Walkout. Nice. Hadi oynanabilir bir kadın gelsin. Medo. Lütfen Patri. Patri alacaktım. Lütfen Patri olsun. Patri geldi. Vallahi Patri alacaktım. Vallahi Patri alacaktım. İnanamıyorum. Patri alacaktım. İnanamıyorum. Vallahi Patri alacaktım. Yani satılabilir iyi bir kartı yok. İlk 11'i gayet gayet iyi. Ben o yüzden MOO mevkine farklı bir kart koymak istiyorum. Benim tercihim Francescoli. Hoş geldin bebeğim. Francescoli. İlk maç. Off Miners varsa o birileri offline grind yapmış. O ne lan?
Hoş geldin bebeğim. Ha bu da gol bak. Ah be. At artık. Güzel. Çok güzel pas. Helal lan sana. Dur tahmin edeyim. Yani Abel Wilson. Yakına. Oha. Çok güzel gol be. Hı! Bu taktiğe bir bakacağım ya. Oğlum çok rahat lan herif ileride. Şöyle hesabı şöyle bir 11 yapsak da şöyle bir 200-300k coin kassak. Başka bir şey istemiyorum ya. Kadroyu hızlı geçtim de. Bela mı? Kadro kötü müydü? Bravo. Hadi lan oradan. Teo'nu sağ ayağıyla vuruyor. Hadi lan oradan. Ali'ye bakmadan pes golü. Gol. Ah! Şu maçtan çıksak da VL'yi hızlı bitirsek ya. Yenebilirim aslında herifi de. İmkansız değil de. Bu hesabın şu an günümüz şartlarındaki durumu quit atıp bir sonraki maça geçmek. Ama sol yukarı vuracağını biliyorum. Sağ yukarı atlayacaktım. 11'de bıraksaydık ya. Niye boşuna oynadık ki şunları? Hata yapıyoruz ya. Keşke 11'de bıraksaydık ya. Niye oynadık ki? 11'den sonraki bütün maçları kaybettik değil mi? Quit attık. Keşke 11'de bıraksaydık. Bayern'de de iyi bir walkout yok ki 86 üzeri. Kadın da yok, erkek de yok. Çok rahat yaptım ki önümüzdeki haftalarda full 11 yapmaya devam edeceğim. Ama yok abi, onu kesinlikle 11'den fazla yapmayacağım bu hesabı. 11-0 gidersem oynarım, 11-1 gidersem elimi sürmem. VL'de çok iyi gidiyordu. 11'e 1'den 11'e 4 birazcık koyduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar iyi gitmiş olsak da sonda patladık. Bu demek oluyor ki kötü bir son yaptık ve paketlerde çok iyi değildi. Ama dediğim gibi 3. haftadaki paket her şeyi değiştirmişti. O zaman şimdi 3. haftaya geçelim. 88 Portekiz. Oğlum şey bu. Oğlum 77 pace rakunlu. 77 pace rakunlu. Bu niye bu kadar ucuz? Bu niye bu kadar ucuz? 3. haftadayız ve kadromu arka planda görüyorsunuz. Yani kadrom çok gelişmedi bence. Ki zaten oyun başında olduğumuz için o zamandan bu zamana gelirken kadromun fazla gelişmesi de çok olası değildi. Ricardo Carvalho çıkmıştı. Onu da kadroma ekledim. Fakat ufak bir spoiler da o kartı hiç beğenemedim nedense ve yedeğe attım. Sonrasında kadromu kurdum ve 3. haftanın VL'sine girdim. Peki abi. Konuşmama hakkımı kullanıyorum.
Pası gördün mü? Double üçgeni o son anda dedim bu double üçgen geçer diye. İğrenç. Güzel. İsimden çok korktum ben. Niye böyle oldu? Allah. Şu bitiriciliğe bakar mısın bebeğim? Gol bu da değil mi? Gol bu da değil mi? Yetişemeyecek Ricardo Carvalho. Allah. Yakına. Belamızı bulacağız mı? Üf. Yakına bebeğim Sava. Konnichiwa. Kadro kötü. Yakına, yakına. Yes. Oğlum Yamal çok iyi bu arada. Yamal inanılmaz iyi ya. Kaç tane şut çektim acaba ya? Peki. Ben inisiyatif alıyorum. Büyük bir inisiyatif aldım. Kendime güveniyorum. Bu bizi belki bir adım geri götürecek ama 4 adım ileri gideceğiz. Yine bir sonraki maçı kaybetmeyelim de. İnisiyatif aldım. Lütfen bu bizi geri götürmesin. Ben veriden 40 K'lık discard adam çıkarmak istiyorum. Lütfen beni sinirlendirme. Maçtan normal çıkınca herhalde daha iyisi geliyor. Baksana bu herif de iyi yani. Güzel. Kaleciyi niye açıyor oynatacaksa? Yani yol. Bak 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 bak. Ulan niye kaleciyi açtığı zaman bir daha oynatıyorsun? Wilson M. Ha, Wilson MO, Svensson ST oynuyor. Abla sen onu atamıyor musun diyecekken. Woo. No money spent NBA'ci bu. Okeyse gelebilirsin. Yakına vur inşallah. Maşallah. Son maç. Kazanırsak 11, kaybedersek 10'da kalacağız. Çok da bir şey fark etmiyor herhalde. Oo Pepe sakin ol bende diyor maç. Oha iyi vuruyor ha. Bazen de iyi. Çok oğlum müthiş gol lan. Hoppa. Direkt plase, direkt gol bu, direkt gol. Direkt gol. Direkt o yaklaşmayacaksın kaleye. Yakına bebeğim. Üzgünüm.
İşte gün gelir devran döner, bana yapanlar kendileri maruz kalırlar. Keyifler iyi değil ya. Sinir oluyorum. Şu VL ödül vermeyecek ya yine. Çok sinir oluyorum ya. Benim keyfim normal değil de ödüllere geldiğim zaman sevmiyorum. Şimdi önce Max 80'den bir elimize alalım. Bizi bayağı geri götürür. Tamam, tanıdım. 80 83 onu bir aradan çıkaralım. Oo! <laughs> Ah, 85 little. Evet, son paket 85 çarpı 3. Yürüyecek mi? İyi yürüdü. Label. PSG. Ne oluyor lan? Dembele. Satılabilir Dembele açtım. Bu hesaba satılabilir Dembele açtım. Yes. Ağzımla çağırdım lan. Ağzımla çağırdım. Huh! Ağzımla çağırdım. Arkası olabilir. Huh! Abi ne yapacağız ya? Güç zehirlenmesi var bende. Oo! <laughs> Oo! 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 Paketten Dembele'nin çıkması hem de satılabilir olması her şeyi değiştirdi. Normalde satılamaz olsa yine çok sevinecektik ama satılabilir biliyorsunuz. Her zaman coin candır ve 1 milyonun üzerinde satılabilir bir kart çıkarmak bu hesapta özellikle inanılmaz tatmin ediciydi. Her ne kadar VL'sini oynarken rage olsam da bu ilaç gibi geldi ve 3. haftayı 1 milyonun üzerinde coin kasarak kapatmayı başardım. 4. haftadayız. Emirhan'ın ne VL'sini ne Rivals'ını oynayacaktım ama fikir değişikliği oldu. Birazdan göstereceğim. Ama öncesinde 88 maksimum ikon paketinden bakalım kimi almış. Bence tahmin edemezsin. Çok random bir isim çünkü. Santrafor farklı bir kart bu. İngiltere. Michael Owen bebeğim. Papaz her gün pilav yemez. Bu kim lan? O Wayne ya yok artık ya sen. Ya var ya. Oğlum sen farklı kartlarda ben bu kadar iyi görmedim ya. Ya belki kimisi sevmez Rooney'i. Rooney sevmeyen olabiliyor doğal olarak. Farklı biraz FIFA'ya ağır kalabiliyor ama abi pahalı sonuçta yani. Bayağı yüksek, iyi yani. Ve walkout. Bu hesap inanılmaz şanslı. Vallahi şanslı bu herif. Bir Renard. Renard. Oğlum bu herifin hesap yani nasıl bir şans ya bu? Ya belki çok iyi bir kart değildir ama yine de çok iyi mi bu kart? Yine iyi ya. Abi yine kötü değil. Emirhan sen nasıl bir win alıyorsun ya? Win all win aldı yine ya. Hem Rooney hem de Renard'ı çıkardım. O kampanya çantasından iyi bir kart çıkarmak imkansıza yakın ve son olarak da VL'sini oynamayacağımı söylemiştim ama şöyle bir şeye karar verdim. Kadrosunda Claudio Pina olanlarla maç atacaktım ama kadrosunda ilk 11'de Claudio Pina yoksa maç salacaktım. Pina yok. No, Pina yok, maç veriyoruz. Evet, ilk maç. Evet, ilk maçı hediye ediyoruz. Teşekkür ederim Pina ile oynamadığın için. Bakıyoruz. Wilson'ı var, evet. Şaşırtıcı bir şekilde bir kişide daha Pina yok. Geldi. O Claudio Pina geldi. İlk maçım. Allah, ilk maçımı oynayacağım. İnanılmaz. Tut. <laughs> Oo, Pina. <laughs> Olan bize oluyor galiba. Evet, Pina ile bitiriyoruz Veyle'yi bebeğim. Pina oradasın. Butragueno satılabilir almış. 75 10 83 çarpı 2. Açtım son paket. Resmi olarak son paket olacak. Çok duygusal bir an benim için. Bir aydır bu hesaba emek verdik. Paketten bir şey gelmeyecek yüksek ihtimal ama güzel bir maceraydı. Duygulandım yani harbi. Bir ay boyunca emek verdik. Ve Cucurella ile bitiriyoruz. Ve bu şekilde Emirhan'ın kadrosunu bitirdim. Ben bu içeriği bitirirken Emirhan da askerden dönmüştü ve 1.3 milyon coin'i varken kendisi yatırımlarını satmıştı. 2 milyon üzerinde coin'i vardı. Yani ben Emirhan'a yaklaşık olarak 1.1 milyon coin kasmayı başardım. Ve arka planda görmüş olduğunuz satılamaz kartları da çıkarmayı başardım. Sizce bu kadronun 30 günlük gelişimi nasıl olmuş? Oyun başında olduğunu göz önünde bulunduracak olursak. Bu tarz bir içeriğin devamını gelmek istiyorsanız beğenip abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda mobilden izleyen arkadaşlar hype tuşuna basarsanız da çok sevinirim. Bu video hoşunuza gittiyse eminim ki takipçimin hesabını 12K FP ile geliştirdiğim videoda hoşunuza gidecektir. Buradan videoya ulaşabilirsiniz.